Parka neden gidiyoruz bebeğim? Sen biraz oyna diye değil mi? Ama sen hiç oynamıyorsun ki. Sevmedin mi yoksa burayı? Yarın başka bir yere gidelim mi? Ah be meleğim, konuş artık benimle.
Baba? Baba gitme baba.
Cansu!
Baba!
Cansu! Cansu!
Baba gitme.
Cansu! Cansu dur yavrum!
Baba!
Gel.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz canım.
Kimdi o?
Elif ablamın bir arkadaşı.
Niye sen o bıraktı? Neredeydin?
Ya arkadaşlarla dolaştık biraz. Yolda da Timuçin abi gördü, bıraktı işte.
İyi, hadi içeri.
Niye gerginsin sen?
Cansu bugün konuştu.
Güzel değil mi işte? Ne dedi?
Kamyon gördü. Arkasından koşup baba gitme dedi. İçim kıyıldı o haline. Toparlayamayacak mı bu çocuk?
Canım, canım.
Bak bunlar da senin. Nasıl? Güzel şeyler değil mi?
Bravo abla sana. Gidip bir de alışveriş mi yaptın?
İki kuruş keyfimin içine edeceksin illa değil mi Bilgiç Hanım? Eniştem zorladı diyorum, anlamıyor musun?
O zorlayabilir ama sen kabul etmeyecektin.
Biraz kafam dağılsın istedim, suç mu? Bir an olsun, kısacık bir an yaşadıklarımızı yaşamamış gibi davranmak istedim.
Biz bunları istemiyoruz. Bence sen de kabul etmesen iyi edersin.
Ne diyeceğim enişteme ya? O kadar iyi niyet gösterdi adam.
Bunca yıl kapımızı çalmamış, bir kere bile bizi merak etmemiş bir adam. Niye bu kadar ilgileniyor bizimle? Hiç anlamıyorum. Sence de tuhaf değil mi?
Konuştu yine bayan negatif. Nesi tuhafmış? Adamcağızın zoru var sanki. Halamla birlikte bize kol kanat germeye çalışıyorlar. Bir de sana yaranamıyorlar. İyi be, giymezseniz giymeyin. Sizi düşünen de kabahat.